Kestel Online'dan herkese merhaba. Yaz mevsiminin gelmesine sayılı günler kaldı. Peki Kestelliler yaz tatilinde neler yapacak? Nasıl planları var? Cevaplar videoda.
Evet, var.
Ne planınız var? Yani çok özel bir...
Valla bir pansiyon kiraladık. Oraya gideceğiz bayram tatilinde.
Planlar var ama işte biraz durumlar sıkıntılı.
Mesela ne gibi planlarınız var?
Ya muhakkak tabii deniz şart. Bursalıyız sonuçta. Denize hayranız. Deniz isteriz tabii ama pandemi nereye gidecek? Maddi durumlar nasıl olacak? Onlar hep muamma.
Hastalıktan dolayı korkuyorum.
Bu sene evdesiniz.
Bu sene bakacağız. Sekizinci ayları falan düşünüyoruz denize.
İnşallah bakalım.
Allah nasip ederse düşünüyoruz.
Evet.
Nereye gideceksin?
Erzurum'a.
Erzurumlu musun? Oraya hiç gittin mi daha önce?
Küçüklüğümde gittim.
Hmm, şimdi bir daha gideceksin.
Yani evet.
Yaz tatilinde çalışacağız mecbur. Yani para lazım. Her gence, her insana ihtiyacı olduğu kadar. Bakalım iş arayacağız. Bu pandemi sürecinde de zaten iş bulmak zor. Zaten işverenler şu anki iş işçilerini çıkartıyor. Bu durumda iş bulmak zor. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Umarım iş buluruz, para kazanırız. Belki tatile falan çıkarız sonrasında ihtiyaçlarımızı gideririz.
Vallahi olsa Azerbaycan'a gitmek istiyoruz torunla. Kısmet olur. Ha.
Azerbaycanlı mısınız?
Ahıska Türklerinden.
Ahıska. Özlediniz mi oraları?
Özlüyoruz, gidip geliyoruz yani.
Yaz planı ilk önce çalışmak. Çalıştıktan sonra eee, belli periyotlarda bir ayda, iki ayda bir falan tatile çıkmak. Bu genellikle işte Ege'nin sahil kenarları, Bursa'nın tekrardan sahil yerleri falan. Öyle yani pek bir tatil planımız o tarz oluyor genelde.
Evet.
Ne planınız var?
Kars'a gitme planımız var.
Gideceksiniz. Karslı mısın?
Evet.
Özledin mi oraları? Hiç gittin mi?
Yok.
İlk defa mı gideceksin?
Hı hı. Evet.
Ne planınız var?
Mudanya.
Mudanya.
Evet.
Yazı orada geç.
Sarımsaklı. Evet.
Yazı orada geçireceksiniz.
Evet.